Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. L G S soru çözümlerimize devam ediyoruz. Fatih Hocam, bu videoda neler var?
Bu videoda neler var? En son zaten başladığımız bir konu vardı. Cümlenin anlam özellikleri diye. Öğrencilerimiz izlemeye başladılar. Notlarını alıyorlar, çalışıyorlar. Bu videomuzda da cümlenin anlam özellikleriyle ilgili L G S'ye yönelik soru çözümleri yapacağız. Evet arkadaşlar, birinci sorumuz direkt bize zaten soru kökünü vermiş. Herhangi bir üst açıklama ya da üst metin yok. Direkt soruyu okuyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir beklentinin karşılandığı anlamı vardır? Bir beklentimiz olacak ve o beklentinin karşılandığı anlamını cümleden çıkarmamız gerekiyor. Şimdi A şıkkına bakıyoruz. Bu kampanyaya herkesin destek olacağını umuyorum.
Sadece beklenti var.
Burada evet bir beklenti var ama beklenti karşılanmış mı, gerçekleşmemiş mi, bununla ilgili herhangi bir bilgi yok.
Yok.
Burada sadece bir beklenti var. A'yı eledim. Geldim B şıkkına. Başıma gelenleri duyunca beni arayacağını zannetmiştim.
Beklenti var, karşılanmamış.
Evet, karşılanmamış.
<laughs>
Harikasınız hocam. Karşılanmamış ki bunları zaten sorularda aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerçekleşmemiş beklenti vardır diye soruyorlar.
Hmm.
Burada da arkadaşlar gerçekleşmemiş, yani karşılanmamış bir beklenti var. B'yi de eledik. Geldik C şıkkına. Sözde bu yaz beraber tatile çıkacaktık. Yine aslında gerçekleşmemiş. Yani evet, sözde demiş zaten değil mi en başta, gerçekleşmemiş yani karşılanmamış bir beklenti anlamı var.
Sözde dediği için
C'yi de bu şekilde eliyoruz. Geldik doğru cevabımız olan D şıkkına. Bu sınavı kazanacağımı biliyordum. Vay be, kazanacağını beklemiş ve bu beklentisi karşılanmış, gerçekleşmiş.
gerçek olmuş.
Dolayısıyla beklentinin gerçekleşmesi anlamı D şıkkında var arkadaşlar. Doğru cevap D şıkkıdır diyoruz. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda bir üst açıklama var. O yüzden öncelikle her zaman yaptığımız gibi arkadaşlar soru kökünü okumamız gerekiyor. Yukarıda ne aramamız gerektiğini bilelim diye. Bu cümlenin anlam özelliği aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilmiştir? Ha, bakalım cümleye. Sevgi en zor zamanlarda bile insanı ayakta tutan ve hayata her koşulda umutla bakmamızı sağlayan bir duygudur. Ha, burada zaten hemen şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu cümle şu sorunun cevabı. Sevgi nedir?
Neydi?
Evet, sevgi emekti değil mi?
Emekti. <laughs> Tanımını yapmış.
Sevgi nedir? Harikasınız hocam. Yani cevabı söylediniz. Ben bırakıyorum, kaçıyorum. <laughs> Dolayısıyla arkadaşlar sevgi nedir sorusunun direkt yani birebir cevabını veren, içeren bir cümle olduğu için biz zaten şunu söylemiştik. Nokta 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 nedir sorusunun cevabını veren cümleler, mesela şiir nedir? İşte şiir şu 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 bula bula der falan gibi cümleler ne oluyordu arkadaşlar?
Tanım.
Tanım cümleleri oluyordu. Ki zaten bu cümlede herhangi bir şeyin ihtimalinden, olasılığından bahsetmemiş. Herhangi bir konuda öneri yok. Olmamış herhangi bir durumu olmuş gibi bir varsayma, yani varsayım yok. Burada arkadaşlar sevginin tanımını yapmış. Dolayısıyla bu cümle anlam özelliği bakımından bir tanım cümlesidir. Doğru cevap B şıkkı diyoruz arkadaşlar.
Ve geliyoruz üçüncü sorumuza. Bir metin var. Soru kökünü önce okuyalım. Yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerin hangisinde karşılaştırma, yani kıyaslama, yani mukayese yapılmıştır? Bunun konusunu anlatırken hep ellerim şöyleydi. Şöyle gösteriyordum. İki şeyi karşılaştırma, böyle terazi işareti yapıyordum. En az iki şey birbiriyle mukayese ediliyorsa, kıyaslanıyorsa, karşılaştırılıyorsa arkadaşlar o cümle bir karşılaştırma cümlesidir. Şimdi arayalım bakalım. Birinci cümlemi okuyorum. Ege'nin o minik sahil kasabasından ayrılıp yola devam ettik. Eyvallah, tamam.
Ne güzel.
Ne güzel, devam edin. Allah bozmasın. Epeyce bir yol kat ettikten sonra Gökova'nın o inanılmaz manzarası karşıladı bizi. Şaşkınlık değil mi? De Evet, Gökova'nın inanılmaz bir manzaraya sahip olduğunu söylemiş ama herhangi bir şekilde karşılaştırma henüz yok.
Sadece Gökova'yı övmüş, başka bir şeyle kıyaslamamış.
Devam edelim. bir ve ikiyi ben eledim şimdiden, geri dönmüyorum. üçe bakıyorum. Ömrüm boyunca karşılaştığım en etkileyici manzara ile karşı karşıyaydım. Ha, en etkileyici arkadaşlar, en gibi ya da daha gibi kelimeler e, en az iki şeyi karşılaştıran şeylerdir.
En
Zaten ömrüm boyu karşılaştığım en etkileyici manzara diyorsa o anda gördüğü manzara ile daha önce gördüğü manzaraları ne yapmış? Kıyaslamış, karşılaştırmış.
karşılaştırmış.
Dolayısıyla burada bir karşılaştırma ifadesi söz konusu. D şıkkını, yani dördüncü cümleyi de okuyorum. Bu müthiş görüntü o günden sonra aklımdan hiç silinmedi. Yine e, manzaranın evet etkileyici ile ilgili bir bilgi, bir yorumda bulunmuş.
Benim de aklımda hep, evet.
Ama iki şeyin mukayese, en az iki şeyin mukayese edildiği cümlemiz üçüncü cümle olduğu için harikasınız hocam.
Üç numara. C şıkkı.
Ta, iş, tamam, hemen, hemen işaretledim.
İşaretleyelim mi hocam? Evet.
Peki.
En güzel, en zevkli kısmı. Doğru cevap bulup işaretlemek, diğerleri karalamak.
Evet, en güzel kısmı değil mi? Diğer kısmı biraz yorucu zaten.
<laughs> Evet.
<laughs> En güzel.
<laughs>
Evet, C şıkkı diyoruz arkadaşlar. Karşılaştırma cümlemiz C'de vardı. Devam ediyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. Direkt soru kökünü vermiş bize. Okuyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir öneri söz konusudur? Yani bu konuda şunu yapmanı öneririm. Bence şöyle yapsan daha iyi. Bence bunu da bir düşünmelisin gibi olumlu bir sonuç versin diye bir konuda fikir beyan etme değil mi? Öneride bulunma. A şıkkını okuyalım. Keşke kafayı zamanında biraz daha çalıştırsaymışım. Burada bir hayıflanma var. Yapmadığı bir şey için, daha önce yapması gereken ama yapmadığı bir şey için üzüntüsünü dile getirmiş. Dolayısıyla arkadaşlar A şıkkı bir hayıflanma cümlesidir. A'yı eledik. B şıkkına geliyoruz. Saat geç oldu. Şimdiye kadar gelmiş olmalılardı. Ha, kaygı var burada değil mi?
Evet.
Burada bir kaygı duygusu söz konusu. Herhangi bir konuda öneri yok. B'yi de eliyoruz. C şıkkına geldik. Videoları izlerken kısa kısa notlar alman faydalı olur.
Bu bir tavsiye.
Harika. Bu bir tavsiye ki tavsiyenin zaten eş anlamlısı nedir?
Öneri.
Öneri değil mi? Bir konuda öneride, tavsiyede bulunmuş. Doğru cevabımızı böylelikle bulmuş olduk hocam. Siz söylemeden ben çizdim de. <laughs> Aman yani. D şıkkını elemek için okuyorum arkadaşlar. O sözleri kardeşime söylememem gerekirdi. Ama söylemiş, pişmanlık değil mi?
Yaptığı bir şeyden dolayı üzüntü duyarsa pişmanlık, yapmadığı bir şeyden dolayı üzüntü duyarsa hayıflanma. Bunu da
Şey deseydi mesela o sözleri kardeşime söylememeliyim. Kendine bir öneri olur muydu?
tabii ki yani bir kendine yönelik bir öz öneri olabilir. Söylememeliyim dediğinde kendine, ki zaten bu soruda mutlaka belirtir.
Hı hı.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kendisine yönelik bir öneride ya da değerlendirmede bulunmuştur gibi soru kökünde mutlaka bildiriliyor.
Hı.
Burada bir pişmanlık var arkadaşlar. Bizim öneri cümlemiz videoları, ha bu arada hakikaten size önerimizdir bu. Videolarımızı izlerken arkadaşlar minik minik notlar alabilirsiniz. Doğru cevabımız C diyoruz.
C. Kamu spotu C.
Evet, <laughs> C dedik ve geldik beşinci ve son sorumuza.
<laughs>
Hemen okuyoruz soruyu arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisi değerlendirme cümlesidir? Bakalım A şıkkı. Yazar son romanının kurgusunda epeyce titiz davranmış.
Evet.
Evet, zaten yazarın romanı nasıl kurguladığına dair bir değerlendirmede, bir yorumda bulunmuş. Muhtemelen cevabımız burada ama devam edelim arkadaşlar. Bu yıl tatilimizi yurt dışında geçirmeyi düşünüyoruz. Bu bir plan cümlesi arkadaşlar. Gelecekle ilgili yapmayı düşündüğü şeyi ifade ediyorsa burada bir planlama vardır arkadaşlar. B'yi eledim.
Bir kere olmuş bir şey değerlendiririz genel olarak zaten.
C'ye bak. Kesinlikle ki zaten değerlendirmelerde ya bir kişi değerlendirilir ya bir eser değerlendirilir.
Hı hı.
Mutlaka hani değerlendirilen bir şey vardır, yani bir nesne vardır. C şıkkını okuyalım. Bu soğukta incecik gömlekle dışarı çıkmamalısın. Uyarı ve tavsiye iç içe düşünebiliriz değil mi?
Tavsiye.
Uyarma var. Tam tersini tavsiye etme var değil mi?
Hı hı.
Tam tersini önerme var. D şıkkını da okuyalım. Senin de bizimle birlikte geleceğini düşünmüştüm ama gelmemiş değil mi?
Ummuş ama gelmemiş.
Gerçekleşmemiş. Evet, yani umut etmiş ama umduğu şey maalesef gerçekleşmemiş. Burada arkadaşlar gerçekleşmemiş bir beklenti var. Dolayısıyla ilk şüphelendiğimiz şık zaten bizim doğru şıkkımız arkadaşlar. Yazar son romanının kurgusunda epeyce titiz davranmış dediğinde yazarın romanı ile ilgili bir değerlendirmeden bahsediyordur. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı diyoruz arkadaşlar.
Böylece bir L G S soru çözümümüzün daha sonuna geldik arkadaşlar. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.